Türkiye'nin en güzel uygulamalarından bir tanesi, ücretsiz. İndiriyorsunuz cep telefonunuza KADES'i ve özellikle kadınlar için tabii ki kafaları bir nebze olsun rahat ediyor.
KADES uygulaması kullanan kadının imdadına polis yetişti.
Artık cep telefonlarından tek tuşla polise ulaşabilecek mağdur kadınlar. Üstelik adres vermek, isim bildirmek zorunda da kalmayacaklar.
Yardım çağrılarını polise tek tıkla çok daha hızlı ulaştırmaları için akıllı telefonlarda yeni bir uygulama hayata geçirildi. Kadın Acil Destek İhbar Sistemi devrede.
Kadına karşı şiddete dur diyoruz. Kızlarımıza karşı şiddete dur diyoruz.
Kadına el kalkamaz.